Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, inşallah bizler bugünkü Ecrumiye dersimizde babul bedeli, bedel konusunu işleyeceğiz. Bedel Türkçe'de örneği var mıdır? Mesela örnek verelim. Ahmet geldi. Senin kardeşin veya tam Türkçe kurallarına uygun söylersek senin kardeşin Ahmet geldi. Bu cümleye dikkat edersek senin kardeşin dediğimde senin kardeşin Ahmet'ten ibarettir. Ahmet de senin kardeşinden ibarettir. Yani senin kardeşin kelimesi Ahmet kelimesinden bedeldir. Bedel olmuştur. Dikkat edin. Buraya çok dikkat edin. Şimdi bedelin kısımları var. Birazdan hepsini göreceğiz inşallah. İza ubdile ismun min ismin. Bir ismi bir isim yerine bedel yaparsan, ev fi'lun min fi'lin veya bir fiili bir fiil yerine bedel yaparsan tebi'ahu tabi edersin fi cemi i'rabihi. Bütün i'rablarında ona tabi edersin. Mesela örneğin Ahmet geldi. Senin kardeşin cümlesinde senin kardeşin Ahmet geldi. Ben senin kardeşin kelimesini Ahmet'e bedel yapmışsam Ahmet'in irabı neyse senin kardeşin kelimesinin irabı da aynısı olur. Yani burada bunu söylemek istiyor. Diyor ki ve huve erbaatun. O da dört türlüdür. Bedelü şeyin min şey. Bir şeyi bir şeyden bedel yapmak. Yani bir bütünün bir bütünden bedel yapmak. Az önce söylediğimiz gibi senin kardeşin Ahmet geldi örneğinde. Ahmet senin kardeşinden ibarettir. Senin kardeşin de Ahmet'ten ibarettir. Bakın bir şeyi bir şeyden bedel yaptık. Ve bedelul ba'di minel kül. Külden yani bütünden bedel yapmak. Mesela bu nasıldır? Mesela diyelim ki Ahmet'i dövdüm kafasını. Ahmet'in kafasını dövdüm söylemek istiyorum. Bakın burada dikkat edin. Ahmet'in kafası Ahmet'ten bir parçadır. Ama ikisi birbirinden ibaret değil. O ikincisi birincisinden bir parçadır. Ve bedelul ba'di minel kulli. Külden yani bütünden bir bedel yapmak. Şimdi hepsine tek tek örnek verecek zaten. Ve bedelül iştimal, bedelü iştimal, bedelü iştimal ise o bedel yaptığımız ikinci kelimenin birinci kelime arasında bir münasebet var, bir alaka var. Ve bedelül galeti bir de hata bedeli. Mesela bu nasıldır? Diyorum ki Ahmet'i gördüm. Estağfurullah. Hani biz Türkçe'de de kullanıyoruz. Ahmet'i gördüm. Estağfurullah. Mehmet'i gördüm. Aslında ben Mehmet'i gördüm söylemek istiyorum. Mehmet'i gördüğümü ifade etmek istiyorum. Ama ben bir ikinci kelimeyi birinci yerine bedel yapıyorum. Şimdi birazdan tek tek bunların örneklerini inşallah göreceğiz ve daha iyi anlamış olacağız. Diyor ki tekulu sen söylersin. Kâme Zeydun ahuke. Senin kardeşin Zeyd kalktı. Bakın dikkat edin. Kâme kalktı. Kim kalktı? Zeydun Zeyd. Zeyd burada faildir. Ahuke. Senin kardeşin Zeyd ha. Bakın burada sen dikkat çekiyorsun. Senin kardeşin Zeyd kalktı. Peki senin kardeşin Zeyd'den ibaret midir? Evet, Zeyd'den ibarettir. Zeyd senin kardeşinden ibaret midir? Evet, Zeyd de senin kardeşinden ibarettir. Demek ki bu bedelin türü bedelu şeyin min şeydir. Bir şey bir şeyden bedel yapmak veya bir diğer deyişiyle bedeli kül min küldür. Yani külden, bütünden bedel yapmak. Burada gördüğünüz gibi ahuke Zeyd'den ibarettir. Zeydun da ahuke'den ibarettir.
Peki benim bedel olarak getirmiş olduğum bu ikinci kelimeye hangi irabı vereceğim? Zeydun faildir. Zeydun failse merfudur. Ahuke kelimesi de merfu olmalıdır. Ahuke'yi hatırlayın, efalu hamsedendir. Daha doğrusu estağfurullah. Esma'u hamsedendir. Esma'u sitte de diyorduk biz evamili bir gibi de. Ahuke yani mesela ebuhu, ehuhu, henuha, vefuhu ve zumalin bu tür isimleri biz zikrediyorduk. Ehuke bu ne ile merfu oluyordu? Vav harfiyle merfu oluyordu. Harfle merfu oluyorlardı. Gördüğünüz gibi bu da buna tabi olmuş hareke hususunda. Yani daha doğrusu i'rab hususunda buna tabi olmuştur. Ve ekeltu ragife. Somun ekmeği yedim. Thuluthe üçte birini. Bakın bu üçte bir de somun ekmektir. Ragif de somun ekmektir. Thuluthe üçte bir somun ekmektir. Ragif de somun ekmektir. Ama buradaki bedel türü ne tür bir bedeldir? Bakın somun ekmeği yedim. Hepsini mi yemişim? Hayır. Üçte birini yemişim. Demek ki bu da bedelül ba'di minel küldür. Yani bütünden bazısını bedel yapmak. Bütünden bazısını bedel yapmaktır. Gördüğünüz gibi ekel fiil tufail ragife mefuldür. Bu meful olduğu için thulusehu kelimesindeki son harfi olan sa harfi gördüğünüz gibi o da mensuptur. Tıpkı ragifenin mensup olduğu gibi. Ve nefa'ni Zeydun. Zeyd bana fayda verdi. İlmuhu. Onun ilmi bana fayda verdi. Bakın bu da bedel-ü iştimalı örnektir. Yani bedel-ü iştimal neydi? İkisi arasında bir bağlantı var. İkisi arasında bir bağlantı var. Zeyd'le ilim arasında bir bağlantı var. Çünkü o ilim Zeyd'de bulunuyor. Nefa'ni bana fayda verdi Zeydun Zeyd ama ilmuhu onun ilmi bana fayda verdi. Gördüğünüz gibi burada da bedel-ü iştimal söz konusudur. Bunu inşallah daha ileriki kitaplarda daha iyi anlayacaksınız. Biz şimdilik bu konulara merhaba diyoruz. Ve ra'aytu Zeyden ferase. Bakın bu da bedel-ü galete örnekti. Diyor ki ra'aytu Zeyden, Zeyd'i gördüm, ferase atı gördüm atı. Yani ra'aytu Zeyden, Zeyd'i gördüm, ferase atı gördüm. Diyor ki eratte sen istedin en tekule demeyi ferase demeyi istedin. Yani at demeyi istedin. Fegalitte fakat sen yanlış yaptın. Feebdelte bedel ettin Zeyd'in yerine minhu onu. Yani Zeyd'in yerine atı bedel yaptın. Yani Zeyd'i değil de atı gördüğünü ifade etmek istedin. Bunu aslında biz Türkçe'de de çok kullanıyoruz. Biz daha doğrusu estağfurullah lafına ekleyerek kullanıyoruz. Mesela diyoruz ki Ahmet'i gördüm. Estağfurullah, estağfurullah. Mehmet'i gördüm. Yani biz de bu şekilde yapıyoruz. Arapçada bu biraz daha farklı. Ra'aytu Zeyden, Zeyd'i gördüm. Ferase, atı gördüm. Bakın hemen arkasında zikrediyoruz. Yani atı gördüğünü söylemek istiyor. Peki bunun harekesi ne olacak? Bunun harekesi de tıpkı buna tabidir. Bedel ettiğimiz şeye tabidir. Ra fiil, tu fail, Zeyden mefuldür.
Feferase de burada yine bundan bedel olmuştur. Bedel-u galettir. Bedel-u galet olması sebebiyle de bu da yine mensuptur. Bu da Zeyden gibi mensup oluyor. Şurayı tekrar okuyorum. Erat de sen istedin. En tekule ferase. Sen at demeyi istedin. Fegalitte fakat sen yanlış yaptın. Fe ebdelte bedel ettin. Zeyd'in yerine minhu onu. Yani Zeyd'i ondan bedel ettin. Zeyd'i daha doğrusu fe ebdelte sen bedel ettin. Zeyden Zeyd'i minhu ondan. Ondan Zeyd'i bedel etmiş olduğunu. Yani Zeyd'i onun yerine zikrettin manasında. Şimdi kardeşler böylelikle merfuat babını bitirmiş olduk. Babu mensubatil esmai. İsimlerden mensup olanlar konusuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.